Merhaba arkadaşlar. Bugün taburculuk eğitiminde neler anlatılır bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak vajinal kanamanız kırk gün olarak devam edecektir. Yoğun kanamanız ve parça düşmesi yaşarsanız sağlık kuruluşuna başvurabilirsiniz. Pedlerimizi sık sık değiştiriyoruz, enfeksiyon kapmamak açısından. Perine bölgenizi kuru ve temiz tutunuz. Kötü kokulu akıntı hissederseniz sağlık kuruluşuna başvurabilirsiniz. İstediğiniz zaman ayakta duş şeklinde banyo yapabilirsiniz. Gaz yapıcı yiyeceklerden mercimek, nohut ve fasulyeden kaçının. Bol sıvı tüketip dengeli beslenmeye de özen gösterin. Kendinizi yormadan ufak yürüyüşler yapabilirsiniz. Ağrı durumunda parasetamol içeren ağrı kesicileri, Minoset, Parol gibi bunları kullanabilirsiniz. Lohusalık döneminde cinsel ilişkide bulunmanızı tavsiye etmiyoruz. Epizyotomi varsa o bölgenin kuru tutulmasına özen gösteriyoruz. Bebeğinizi sık sık emziriyoruz. Emzirmeden önce meme hijyenini sağladığımızdan da emin oluyoruz. Her emzirme öncesi mutlaka ellerimizi yıkıyoruz. İlk altı ay sadece anne sütü veriyoruz. İlk, sonraki altı ayda da ek gıdaya geçtiğim sürelerde de yumuşak gıdalarla geçiş yapıyoruz. Eşiyle birlikte ortak bir aile planlaması yöntemi belirliyoruz. En az iki senede gebelikten kaçınıyoruz. Eğer ki normal olmayan bir durumla karşılaşırsak en yakın sağlık kuruluşuna başvurması gerektiğini de hastamıza anlatıyoruz. Tehlike belirtilerinden bahsedeceğiz. Vajinal kanama, yüksek ateş, kötü, kötü kokulu akıntı ya da kanaması olursa, vajinal kanaması olursa ve bu da kötü kokulu olursa bu durumda sakıncalı bir durum. İdrar yaparken ağrı veya idrar kaçırma, şiddetli baş ağrısı ve bulanık görme durumları ve enfeksiyon, enfeksiyon hissetme, idrar işte ağrılı idrar yapmada bu enfeksiyon belirtisi. Böyle durumlarda da hemen bir sağlık kuruluşuna başvuruyoruz. Şimdi doğum pozisyonu var. Doğum pozisyonunda da dik pozisyon durumu. Yer çekiminin etkisiyle servise baskı yapmakta ve daha hızlı açılmasını sağlamaktadır. Uterus kasılma sırasında öne ve yukarı doğru yükselmesini kolaylaştırmakta. Sinirler üzerine olan baskı azaldığından kasılmalar sırasında ağrı daha az hissedilmekte. Pelvik çıkımının genişlemesi sağlanmakta. Perinedeki dokular genişleyip bebeğin çıkan başı çevresinde geriye doğru sıyrılmakta. Epizyotomi ihtiyacını da azaltmaktadır. Gebelerin en rahat doğum yaptığı pozisyon bu pozisyondur.